Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Beytullah Özenir. Yeni bir vlogla daha karşınızdayız. Bugünkü tanıtım videomuzda sizlere 50 ile 75 beygir segmentinde traktör sunan Massey Ferguson 2600 serisinin en büyüğü olan 2635'ten biraz bahsetmek istiyorum. 2635 biliyorsunuz 2600 serisinin en büyük traktörlerinden bir tanesi. Üzerinde Simpson marka 4 silindir turbo şarjlı bir motor bulunmakta. 4 silindirli ve yaklaşık 295 Nm güç üreten traktör oldukça mekanik bir traktör. Çok fazla elektronik aksamı olmayan bu traktör 2 ve 4 çeker kabinli ve kabinsiz opsiyonlarıyla beraber sunuluyor. Şu anda görüntülerini izlediğimiz traktörün ön lastikleri 12-4 24, arka lastikleri ise yine Lassa kullanılmış, 18-4 15-30 lastik kullanılmış. Yakıt deposu aşağıda konumlandırılmış ve 85 litrelik bir yakıt deposuna sahip. Traktörün arka kısmında ise yine her zaman olarak söylediğimiz Massey Ferguson'un klasik 3 nokta askı sistemiyle donatılmış ve yine artık standart hale gelen çift spool valfli 4 çıkışlı bir hidrolik çıkışına sahip. Teleskopik gergileri de yine üzerlerinde görebiliyoruz. Arka çamurluktaki özellikle stop ve sinyal ayrıntıları bir hayli gözümüze dokunuyor. Çünkü hakikaten çok şık bir şekilde dizayn edilmiş. Traktör platformlu bir traktör. Platform kısmı oldukça geniş ve bu kullanıcıya oldukça rahat bir oturma pozisyonu sağlıyor. 2635'ler ilk çıktığı zamanlarda vitesleri ortadandı. Fakat daha sonraki iyileştirme çalışmalarıyla vitesler yan tarafa alındı. Şöyle traktörün üzerine çıkacak olursak, şöyle bir üzerinden sizlere bir bakayım. Traktörün oldukça anlaşılabilir bir gösterge paneli var. Hemen sağ tarafında ana vites kolu ve takviye viteslerimiz mevcut. Bu traktörde de yine Ferguson'un yıllardır vazgeçemediği 12-4 şanzıman dediğimiz, yani çiftçilerin tabiriyle buçuklu şanzıman dediğimiz başarılı bir şanzımanı var. Motorundan bahsedecek olursak klasik bildiğimiz 236 motorla birebir aynı diyebiliriz. 4 çeker sistemi yine şurada sol elinizle faaliyete geçirebileceğiniz şekliyle hareket halinde veya durur vaziyetteyken geçirebildiğiniz bir dört çeker sistemine sahip. Diferansiyel kilidi yine gördüğünüz gibi ayağınızla kumanda ettiğiniz bir diferansiyel kilidine sahip. Kuyruk mili kontrolleri yine klasik Massey Ferguson kuyruk mili kontrolleriyle aynı. İPTO ile beraber geliyor ama isteğe bağlı PTO ile de gelebiliyor. Daha doğrusu biraz daha tersini söylemem gerekiyordu. PTO'lu geliyor, isteğe bağlı İPTO'lu olarak da seçebiliyorsunuz. Evet, yağ banyolu arka fren sistemine sahip. Her bir tarafta üçer disk olmak kaydıyla 6 diske, 6 Fren diskine sahip bir traktör. Özellikle son zamanlarda ormanda çalışan ve ormancılık yapan, mekanik traktörden hoşlanan, mazot seçmeyen çiftçilerimizin gözdesi diyebiliriz. Fiyat olarak da <clears throat> anı itibariyle yaklaşık 85 bin lira civarında bir traktör. Başka söyleyebileceğimiz ekstra bir artısı, kuyruk mil gücü de öyle pek azımsanacak bir güç değil. Kuyruk milde 66 beygir güç üreten bir traktörümüz değil. Bir vlogun daha sonuna geldik. Sizlere Massey Ferguson serisi traktörleri tanıtmaya devam edeceğiz. Beni izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.